Bu arada Efendimizin de içinde kalacağı çadır kurulmuş, akışı değiştirecek hamle için merkezde tayin edilmişti. Bu sırada savaşın cereyan edeceği alanı teftiş etmek istedi. Yanında bir grup ashabıyla birlikte Bedir kuyuları arasında dolaşırken Kureyş ulularının isimlerini saydı ve bizzat mübarek elleriyle onların teker teker ölüp de düşecekleri yerleri gösterdi. Çok geçmeden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Ebu Bekir'le birlikte bu çadıra girdi. Sebeplere riayet edip savaşın hakkını verecek tedbirlerin yanı sıra Mevla-i Müteal'le olan irtibatını da ihmal etmiyordu. Zira atılan her adımda onun rızası olmalıydı. O razı olduktan sonra inayeti de zahir olur ve her türlü sıkıntının üstesinden gelirlerdi. Evet, şimdi de sohbeti canan zamanıydı. Bir aralık dışarıda bekleyen birinin varlığını hissetti. Dışarı çıkıp da baktığında oradaki insanın Sa'd İbni Muaz olduğunu gördü. Yüzünde endişe dolu bir bekleyiş hakimdi. Belli ki müşriklerin Efendimiz'e bir kötülük yapabileceklerinden endişe etmiş ve kılıcını kuşanarak onu korumak için buraya kadar gelmişti. Bu endişe onun yüzüne de yansımıştı. Düşmandan gelebilecek tehlikelere karşı tedirgin bir hali vardı. Efendiler efendisi ona döndü ve "Sanki sen ey Sa'd, bu insanlardan gelecek tehlikelere karşı endişe duyuyorsun," diye seslendi.
Vallahi de evet ya Resulallah. Zira bu bizim müşriklerle yapacağımız ilk savaş.
Diyordu. İşi ihtimale bırakmayan bu tedbir insanı ancak takdir görürdü ve Efendimiz de onun bu hassasiyetini takdirle karşılayacaktı. O gece sabaha kadar dua dua Rabbine yalvaracak ve Allah davasını ikame etmek isteyen bu bir avuç insanı inayet edip muzaffer kılmasını talep edecekti. Dua ederken Allah'ım diyordu. İşte Kureyş, bütün benliği ve şatafatıyla birlikte buraya kadar geldi. Onlar sana meydan okuyor ve Resulüne yalancı isnadında bulunuyorlar. Allah'ım, onlara karşı senden bana vaat ettiğin nusretini talep ediyorum. Allah'ım, yarın sabah erkenden onların burnunu yere sürt.
Bu arada Bedir'de tatlı bir yağmur başlamıştı. Bu, gelecek zafer öncesinde adeta tatlı bir rahmet müjdesi gibiydi. Müminler için rahmetin sağanak olup yağacağının müjdesiydi. Elbette aynı yağmurdan karşı tarafın olduğu yer de etkilenmişti. Bir farkla ki onlar giderek şiddetlenen bu yağmur sebebiyle perişan olmuş ve bulundukları yerde çamurdan hareket edemez hale gelmişlerdi. Bir de o akşam üzerlerine sekine inmiş ve ashab sanki rahmet banyosu yapmışçasına tatlı bir huzura gark olmuş, iliklerine kadar huzur soluklamıştı. Zaten sekine de böyle bir huzurun adıydı. Öyle tatlı bir uykuya dalmışlardı ki bu tatlı uyku adeta buraya kadar yaşanan onca sıkıntı ve acıyı tamamen unutturmuştu. Belli ki ertesi gün için zinde olmaları gerekiyordu ve bu telaşla uykusuz kalıp da dirençlerini düşürmemek için Allah Celle Celaluhu onlara böyle bir nimet bahşetmişti. Hatta müminler üzerlerine sinen bu sekinenin tesiriyle ayakta kalabilmek için kılıçlarına dayanmak istiyorlar ama bu vaziyette bile uyuyakalıyorlardı. Karşı tarafta savaş hazırlığı yapan müşriklerse artan yağmurun şiddeti altında kalacak ve çamur içinde yürümekte zorlanacaklar, üstesinden gelmekte zorlandıkları türlü türlü meşakkat yaşayacaklardı. O gecenin sabahında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha müşrik ordusu gelip yerleşmeden önce Bedir'de ashabını toplamış ve savaş için saflara ayırarak hizaya sokmuştu. Belli ki görünüşe de önem veriyordu. Zira bu da bir mesajdı. Hafif öne veya arkaya kaymış olanları bizzat uyarıyor ve saflardaki düzgünlüğü sağlayıp nizami bir görünüm temin ediyordu. Efendimiz bu esnada saflar arasından birinin hafifçe öne çıktığını görmüş ve yanına gelerek biraz geri çekilerek hizaya gelmesi için elindeki okla bu sahabinin göbeğine hafifçe dokunmuş ve "Sen de hizaya gir ey Sevad" buyurmuştu. Sevad İbni Gaziye hizaya girmişti girmesine ama arkadan
Ya Resulallah, bana eziyet verdin. Seni hakla gönderene yemin olsun ki aynı şekilde kısas istiyorum.
Sesin geldiği cihete yönelen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç tereddüt etmeden karnını açtı ve "Hadi öyleyse kısas yap" diyerek Sevad'ın vurması için yanına yaklaştı. Ashab-ı Bedir taaccüp içinde gelişmeleri takip ediyordu. Efendimizin bu davranışı kul hakkı adına herkese büyük bir ders veriyordu. Herkesin dikkat kesildiği Sevad önce eğilip Efendimizin karnından öptü ve arkasından da boynuna atlayıp ona sarıldı. Niyeti anlaşılmıştı. Efendimiz de sordu. Peki niye böyle bir şey yaptın ey Sevad?
Ya Resulallah, gördüğün gibi savaş gelip çattı ve ben öldürülmeyeceğimden emin değilim. İstedim ki tenimin mübarek teninize değmesi dünyadan son nasibim olsun ve huzuru ilahiye ben bununla gideyim.
Resulullah'la bütünleşmenin, onun sevgisiyle yanıp tutuşmanın ve aynı zamanda onun sevgisine karşılık ashabından taşan sevginin adıydı bu. Bu hareket de karşılıksız kalmayacak ve yaşanan bu hadise üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sevad'a iltifat edip hayır duada bulunacaktı. Bu arada şiddetli bir rüzgar esmiş ve bir müddet sonra arkası kesilmişti. Çok geçmeden ikinci bir rüzgar ve bunun ardından da üçüncü bir rüzgar estikten sonra ortalık durulmuştu. Meğer birinci rüzgarla birlikte Cibril Emin, ikinci rüzgarla Mikail ve üçüncü rüzgarla da İsrafil aleyhisselam gelmişlerdi. Ve beraberlerinde bulunan biner adet melekle müminleri takviye ediyorlardı. Demek ki Rabbi razı edecek keyfiyeti elde edip, onun adını bayraklaştırma adına yerdekiler kendilerine düşeni kusursuz yerine getirip yapınca, sema ehli de buna kayıtsız kalmıyor ve hayır müdavimlerinin yardımına koşuyordu.
Mikail ve beraberindeki bin melek, Efendimizin sağ tarafına, İsrafil'le birlikte olan diğer bin melek de sol tarafına geçip saf tutacaklardı. Kendilerine mahsus bir görüntü arz ediyorlardı. Yeşil, sarı ve kırmızı sarıklarını başlarına sarmış, bir ucunu da bellerinden aşağıya doğru sarkıtmışlardı. Atlarının alnında yünden bir nişane bulunuyordu. Büyük ve beyaz sancak, muhacirler adına Mus'ab İbni Umeyr'e verilmişti. Bunun yanında Ensar'ı temsilen iki tane daha sancak vardı. Hazrec'in sancağını Hubab İbni Münzir ve Evs'in sancağını da Sa'd İbni Muaz taşımaktaydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhacirlerin parolasını Ya Beni Abdirrahman, Hazrec'inkini Ya Beni Abdillah ve Evs'in parolasını da Ya Beni Ubeydillah olarak tayin etmişti. Genelde herkesin kullandığı parolaysa Ya Mensur öldür şeklindeydi. Savaş başlamadan önce Efendiler Efendisi'nin ashabına diyecekleri vardı. Ashabını toplamış ve şöyle seslenmişti. Ben biliyorum ki Haşim oğullarından ve diğerlerinden bazı insanlar zorla savaşa gelmek zorunda bırakıldılar. Zaten bizim onları öldürmeye ihtiyacımız da yok. Sizden kim Haşim oğullarından birisiyle karşılaşırsa sakın onu öldürmesin. Bu listenin başında şüphesiz Efendimizin öz amcası Abbas İbni Abdülmuttalib bulunuyordu. Müslüman olmuştu ama İslam'ı tercih ettiğini Kureyş'ten gizliyordu. Hatta hanımı Ümmü Fadl'la birlikte onun da Müslüman olduğu haberini kendisine ilk ulaştıran Ebu Rafi'yi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu müjdesine mukabil hürriyete kavuşturmuştu. İşte bugün Hazreti Abbas dahil Haşimoğulları bilhassa Ebu Cehil'in zorlamasıyla Bedir'e gelmek ve ailelerinden birilerine karşı kılıç kuşanmak mecburiyetinde kalmışlardı. Onun dokunulmaz ilan ettiği başkaları da vardı ve ashabına şunları söyledi. Dikkat edin! Ebu'l Bahteri'den başka bunlar arasında kimsenin bana karşı minnet hakkı yoktur. Sizlerden hanginiz onunla karşılaşırsa yolunu serbest bıraksın ve o size ilişmediği sürece sizler de ona dokunmayın.
Zira o yine Ebu Cehil'in tahrikiyle Kabe'de üzerine deve işkembesi atıldığı zaman Efendimiz'e sahip çıkmış, hatta mahzun haline şahit olunca da onu yoldan geri çevirip Ebu Cehil'in kafasına sopasını indirerek başını yarmıştı. Üç yıl süren boykotun delinmesinde de önemli ölçüde onun rolü vardı. İnanmamıştı ama bu kadarcık iyiliğini bile Efendimiz unutmamıştı. Kendisiyle savaşmak için geldiği Bedir'de Ebu'l Bahteri'ye de merhamet ediyordu. Ancak bu durumdan hoşnut olmayanlar da vardı.
Bizler babalarımızı, kardeşlerimizi ve aşiretimizi öldürüp dururken Abbas'ı terk mi edeceğiz?
Diyorlardı. Bu sözler Efendimizin kulağına kadar gelince yanına Hazreti Ömer'i çağırdı. Ya Eba Hafs dedi. Bu künyesiyle Hazreti Ömer'e ilk seslenişiydi. Gönül eritip yürek yakan bu seslenişinin ardından da içini açarak ona şunu söyledi. Hiç Resulullah'ın amcasını kılıçla vurmak uygun düşer mi? Hazreti Ömer kim olursa olsun Resulullah'ı üzeni oracıkta defterinden siliverdi ve hemen
Onu bana bırak ya Resulallah. Bırak ki onun boynunu vurayım.
diye kükredi. Çünkü ona göre böyle bir itirazda bulunan ancak bir münafık olabilirdi. Ancak efendiler efendisi ashabından kimseyi dışarıda bırakacak değildi. Ona göre insanlar ne kadar farklı düşünürlerse düşünsünler, İslam'ın eritici atmosferine girdikten sonra bu farklılıklar ittifak çizgisinde izale edilecek ve herkes gün gelip mutlak doğrunun etrafında kenetlenecekti. O gün de öyle olacaktı. Hazreti Ömer'in nifak alameti taşıdığını düşündüğü o insanlar gün gelecek Hazreti Ömer'in de gıptayla baktığı ve Resulullah'a sırdaş birer can yoldaşı olacaklardı. Buraya kadar her şey kontrol altındaydı. Müşriklerin sayı ve teçhizat açısından üstün olmalarının ne önemi olabilirdi ki? Nice sayıca az topluluğun kendilerinden kim bilir kaç kat orduların üstesinden geldiğini bizzat Allah ifade ediyordu. Onların da rızayı ilahiden başka gayeleri yoktu ve işin burasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabına savaş öncesinde bir hutbe irad edecekti. Önce Allah'a hamd edip onu sena ile başladığı hutbesinde şunları söyleyecekti.
Şüphesiz ki ben Allah'ın sizi teşvik ettiği hususta sizi teşvik ediyor, O'nun yasakladığı konularda da dikkatinizi çekip sizi nehyediyorum. O Allah ki şanı yücedir. Hak ile emreder ve doğruluğu sever. Hayır ehline onu katındaki mertebelerine göre verir ki onlar onun verdiği bu hayırla yad edilip onunla birbirlerine üstün olurlar. Şu anda sizler de hak üzere bir menzilde bulunuyorsunuz. Böyle bir yolda Allah ancak kendi rızası için yapılan amelleri kabul eder ve yine şüphe yok ki gerçek manada sabır, böylesine zor anlarda gösterilen sabırdır. Onunla Allah bütün sıkıntıları bertaraf eder ve onunla sıkıntıları unutturur. Unutmayın ki sizler de yarın gerçek kurtuluşu ancak onunla elde edebileceksiniz. İşte sizin aranızda Allah'ın Resulü var ve sizi bazı şeylerden sakındırıp belli başlı taleplerde bulunuyor. Bugün siz gazab-ı ilahiyi celbedecek bir davranışınıza Allah'ın muttali olmasından sakınıp haya edin. Çünkü Allah Celle Celaluhu, Allah'ın gazabı sizin kendinize olan kötülüğünüzden daha büyüktür buyurmaktadır. Onun size gönderdiği kitabında emrettiklerini, ayetlerini size beyan edip gösterişini ve zillet içindeyken sizi kurtarıp aziz kılışını iyi düşünün ve ona sımsıkı sarılın ki onunla Rabbiniz sizden razı olsun. Bu mevkilerde Rabbinizin hiçbir emrini çiğnemeyin ki size vaat ettiği rahmet ve mağfiretine nail olun. Zira onun vaadi hak, kavli sıdk ve ikabı da şedittir. Artık ben de sizler de hay ve kayyum olan Allah'a emanetiz. Sırtımızı sadece O'na dayar, sadece O'na tutunup O'ndan yardım diler ve yine sadece O'na tevekkül ederiz. Zaten dönüşümüz de O'nadır. Allah Celle Celaluhu bizi ve bütün Müslümanları mağfiret buyursun.